Aa, Lila. Ne yapıyorsun sen burada gizli gizli? Asya.
Ne?
Gel gel.
Tamam.
Bak bebeğin ne yapmış.
<laughs> Çok komik olmuş.
Gördün mü? Çikolata yemiş. Gizli gizli burada neler yapıyor ya. Lilacığım neden böyle yaptın?
<laughs> Neden böyle yapmış?
Bilmiyorum. Ne yapmamız gerekiyor?
Ama yıkamak lazım. Bunları sen getirdin.
Yıkayalım o zaman, değil mi?
Evet ama ilk bunları alalım.
Tamam ama Lilacığım bir daha öyle yapma, tamam mı? Yaramaz Lila.
Ama neden yapıyor hep?
Hep yapıyor ya, yaramaz.
Ada da yapmıştı bebeklerin Ada da.
Evet.
Ada da yapmıştı.
Çok komik olmuşsun ya.
<laughs>
Tipine bak.
Tipine bak, çok komik olmuş.
Tamam tamam, ağlama ağlama.
Ama yıkamak lazım.
Evet, yıkayalım.
Tamam.
Banyo vakti.
İstemiyorum.
İstiyorsun istiyorsun. Banyo vakti. Hadi bakalım. Gel Asya, üstünü çıkar bebeğinin.
Tamam.
Bunları da alalım biz elinden. Bir daha da yapmasın.
Ne yaptı ben? Ne yapmış? Ama ilk önce bunları çıkarmak lazım.
Neler? Onları çıkar, evet.
Ama yüzünü...
Bu çikolatayı saklayacağım Lilacığım. Sen gizli gizli alıp çikolata yiyorsun burada.
Evet. Ama nasıl çıkaracağım? Burada pislenir bu.
Şöyle arkasından çevirelim. Ay düştü. Arkasından çevir. Hı. Şimdi çıt çıttan çıkarabilirsin.
Çıktı.
Şöyle şunu şöyle yap.
Ama pislenir.
Tamam. Çıkar bakalım. Üstünü de çıkaralım.
Ah, düşecek. Çıktı, tamam.
Hem süslü hem pasaklı.
Evet.
Değil mi Asya'cığım?
Evet.
Çıkar. Çıt çıttan.
Yok.
Hı.
Tamam.
Böyle oturt.
Lila neden böyle yaptı?
Ya gizli gizli odaya gelmiş. Neler yapıyor?
Evet.
Bunu da çıkaralım.
Bunu da çıkar.
Dur.
İçine su girerse bunu. Ah.
Aa. Aa. Uykusu gelmiş, karnı acıkmış.
Evet, su da istiyor.
Su da istiyor.
Evet, bunu çıkartalım şimdi. Banyoya koyalım.
Ne?
Sonra yemeğini veririz ona.
Tamam. Çıkartayım bunu.
Getir. Onu buraya getir Asya'cığım.
Tamam. Getirdim.
Bebeğimizi içine koyalım.
Oy. Buna gibi değil.
Hı, saçını aç bakalım, tokasını.
Ama nasıl açacağım? Ben açamam. Sen aç.
Dur, birlikte açalım. Çek.
Aç aç aç.
Tamam. Şimdi birazcık ilk önce şu yüzündeki çikolatayı silelim.
Tamam.
Dur, ıslak mendille sil ilk önce Asya'cığım.
Tamam. Ama şöyle yıkayalım.
Evet, sonra yıkayalım. Sil bakalım. Yaramaz ya. Tamam. Ver bana.
Çıkmıyorlar. Çıkmıyorlar anne.
Ver bana, şöyle silelim.
Ben tutup sen sil. Tamam.
Tamam.
Hadi şimdi şu.
Birazcık su dök bakalım yüzüne.
Tamam. Bekle onu koy.
Getir. Şöyle yakına getir. Yüzüne su dök. Gözünü kapat, gözünü kapat. Gözüne su kaçmasın.
Gözünü kapat.
Ver ben dökeyim, sen de köpürt.
Tamam. Ben bunu yapacağım ama.
Saçına dökelim biraz. Tamam. Şimdi iyice böyle yüzünü yıkayalım. Tertemiz olsun. Pasaklı ya. Saçını da yıka Asya'cığım. Biraz daha dökelim köpükten. Dök sen istersen.
İstersen tutayım.
Tamam.
Bitmiş.
Tamam, yeterli bence. Şimdi iyice köpürtelim. Tut böyle.
Bekle. Bekle bunları koyayım buraya.
Çok güzel olacak. Mis gibi olacak.
Hı hı.
Bir daha da öyle şeyler yapmayacak.
Aa, gözüne sabun kaçtı.
Aa, evet ağlıyor. Çabuk çabuk.
Bırak.
Ağlama ağlama, tamam. Dökelim. Hı.
Ağlama, tamam tamam.
Hı hı.
Gözü yandı herhalde Asya'cığım.
Evet.
Şöyle.
Ben de şey yapalım sıkayım.
Tamam, yeterli yeterli. Çok köpük oldu. Şimdi yıkayalım onu iyicene.
İyicene ben de yıkayayım.
Ben tutacağım, sen suyu dök o zaman. Tamam mı?
Tamam.
Ah, böyle tutayım. Sen suyu dök kafasına. Dök dök dök, köpükler gitsin.
Ben yıkayayım.
Hiç ağlama boşuna. Yaramazlık yapıyorsun, sonra ağlıyorsun. Lila hiç banyoyu sevmiyor Asya ya.
Evet.
Banyoya girdiği zaman ağlıyor. Tamam, biraz da saçında köpük var hala.
Hı hı.
Sen tut bebeğini o zaman, ben dökeyim.
Hayır, ben dökeceğim. Bitiyor.
Bak şuralara hep köpük kalmış. Dök dök dök. Şimdi tut bebeğini. Tut, düşmesin suya.
Tamam.
Tut tut.
Düşecek.
Düşmesin. Şöyle ben dökeyim şuraya. Tamam. Bakayım, köpük kalmadı herhalde, değil mi? Yok, kalmamış.
Bitmiş.
Tamam. Şimdi havlusunu getirelim. Tamam. Havlusunu da getirdim. Saçını böyle biraz sıkalım, suyu gitsin.
Koluma geldi sular.
<laughs> Evet, getir hemen, getir üşümeden. Hadi getir getir. Getir getir getir. Koy yere.
Oy.
Ters ters yaptın. Şöyle çevirmen lazım. At üstüne, üşümesin. Tamam, yüzünü de silelim.
Tamam. Anne bunu da yıkamadık.
Tamam. Aa, onu unutmuşuz. Bir şey olmaz.
Evet.
Tamam. Şimdi üstünü giydirelim Asya'cığım, üşümesin.
Tamam. Üstü nerede?
Bak burada. Giydir bakalım. Bunu da yıkayalım bir gün. Çok pis olmuş.
Aa, burnunu su kaçmış.
Aa evet, dur. Hemen havluyla kurulayalım. Gel. Yardım et.
Tamam. Hadi bakalım. Kalk bakalım Lilacığım. Tertemiz oldun bak. Asya seni yıkadı. Şimdi kıyafetini giydir Asya'cığım.
Ama nasıl giydireceğim? Böyle olmaz ki.
Ver bana.
Ama ben giydirebilirim bekle.
Kollarını geçir ilk önce.
Tamam. Nerede? Kollar burada.
Evet. Geçir kolunu. Öbür taraftan.
Nerede?
Bak yardım edeyim, bekle. Tamam. Üstünü giydirdik.
Olmuyor.
Saçını da topladık değil mi Asya'cığım? Arka tarafı tarayabilirsin. Arka tarafı bak, şu tarafı. Getir. Şurayı tara. Evet. Tertemiz oldu değil mi Asya?
Evet.
Lilacığım beğendin mi?
Evet, beğendim.
Beğenmiş Asya.
Hı hı.
Çok tertemiz, mis gibi oldu. Mis gibi kokuyor.
Aa, buraya su dökülmüş.
Aa evet.
Bir şey olmaz.
Tamam.
Hadi şimdi böyle burasını tarayalım.
Tara bakalım.
Videomuz bitecek.
Evet, videomuz bitiyor.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.